Kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ağzında bir şey mi var Alper?
Aha.
Nedir o?
Sakız.
Sakız.
Aha. Rahatlamak için.
Rahatlamak için.
Aynen. Stresi genel olarak alıyor. Ben hep sınavlarda falan da şey yaparım.
Anladım. Sınavlarda tabii daha kendi başına bir durum var. Orada stresini alıyor. Şimdi seyircilerimiz
Onlarınkini de alır belki.
öyle mi?
<laughs>
<laughs> Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Aikido derslerinde mesela çiğneyebiliyor musun hocanın karşısında?
Yok, onda olmuyor. Ama
Böyle çeneye destekli bir şey gelir değil mi muhtemelen?
yani yok, çeneye varmaz o ya. Büyük ihtimalle ayaktan falan götürür beni, aynen.
Ha, ayaktan bir yerde bulursun kendini.
Evet.
Yani Japon kültüründe hoş karşılanmıyor mu hocanın karşısında?
Mm-mm. Aynen.
Bizim kültürde nasıl karşılanıyordur sence?
Bizim kültürde ortada gibi, Amerika'da biraz daha sanırım şey.
Amerika'yı sormadım, bizim kültürde.
Bizim kültürde ortada gibi. Şimdi izin verenler var, vermeyenler var. Yani hani şey gibi var ya, hani insanlar ikiye ayrılır.
Hı hı.
Hani derste sakız çiğnettirenler, çiğnettirmeyenler diye. Onun gibi bir şey.
Sen öyle mi ayırdın insanları?
Ya öğretmenler diyeyim, insanlar demeyeyim.
Anladım. Yani şu an milyonlarca insan seni izliyor ve onların karşısında sakız çiğniyorsun.
Ama genelimiz
Bundan dolayı bir gerginlik veya endişe hissetmiyorsun değil mi?
yok. Aa, tam tersi benim gerginliğimi alıyor.
Harika. İşine yarıyorsa sen bilirsin Alper. Senin kararındır.
Hı hı.
Kuralları biliyorsun.
Size bir sıkıntı oluşturmuyorsa tamamdır.
Bakalım şimdilik iyi gidiyorsun. Şişirip patlatmaya kalkarsan ne olacak?
Yok yok yok.
<laughs>